Videoyu izledim.
Ya.
Adam alıyor kalemi, makası, telefonu. Duvarda şöyle bir yukarı itiyor, duvarda sabit kalıyor. Olacak iş değil gibi geliyor bana. Fakat ondan sonra her deneyende de olmuş.
İmkansız.
O beni bir işkillendirdi. Normal kalemi tutuyor, bızıt yapıyor, duvarda kalıyor. Statik elektrik, kinetik
Bekle. Bekle. Normal bir kalem. Nerede duvar? Arkamda duvar var. Hazır mıyız?
elektrik falan filan bilmem ne diyeceğim de tahtada da olmaz ki normalde kurşun kalemde. Ama denemeden olmaz.
Hazır mısınız? Deniyoruz. Şimdi deniyorum bak, bekle. İmkansız bir şeydi zaten yani bu. İmkansız bir şeydi ya.
Tuttum. İttim. Bırakayım mı?
Bırak.
Çok güzel oldu bence.
Aa, kaldı. Telefonumu hiç riske atlasım yok. O yüzden bir daha kalemle deneyelim. Hop bastırdım. Yukarı doğru ittim. Zıplayıp kaçıyor falan yani.
İmkansız.
Müthiş oldu.